HDP kapatılmazsa Mehmetçiğe kurşun olur. HDP kapatılmazsa vatanımızın toprağına mayın olur, yollara mayın olur. HDP kapatılmazsa PKK'ya adam toplamaya, militan toplamaya devam eder, terörist toplamaya devam eder. HDP kapatılmazsa terör örgütüne para toplamaya devam eder. HDP kapatılmazsa terör örgütünün propagandası devam eder. Ve en önemlisi HDP kapatılmazsa PKK Türkiye'de meşru, yasal parti olur. Bakın, HDP'nin kapatılmaması PKK'nın yasallaştırılmasıdır. Onun arkasından Türkiye'nin bölünmesi gelir. Yani o sürece bölemez kimse de. Yani onun kapısını aralayan bir karar olur. Onun için burada Anayasa Mahkemesi'nin çok ağır, çok büyük sorumluluğu var. Onun için çok bir kere hızlı olmamız lazım. Yani burada Anayasa Mahkemesi şuna karar verecek. Anayasa Mahkemesi Mehmetçiğin yanında mı yoksa Mehmetçiği sırtından vuranların yanında mı? Anayasa Mahkemesi önündeki soru budur. Anayasa Türkiye'yi bölmek isteyenlerin, emperyalistlerin yanında mı? Ondan sonra yoksa vatanın bütünlüğünün yanında mı? Bu kadar basit.